Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şehirleri, yani şöyle bu sefer önceki videonun şehir versiyonu yaptım. Peki o başta niye tuttum? Çünkü araba geçiyoruz yani. Evet, şimdi ne mi yapıyoruz? Yani bu çarkta çıkan her bir şehir eleniyor. Ve burada toplamda 50 tane şehir var. Bayağı birçok ve hepsinden sadece birer tane var burada. O zaman başlayalım. Bakalım hangi şehir kazanacak. Bismillah. Evet. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oldu. Kardeşim geldi, ondan dolayı kapattım, durdurdum. Ama ismi geldi. Şimdi evet. Hemen ismini kaldırıyoruz. İlk tane ismi çıktı. Kusura bakmayın arkadaşlar, maalesef. Öyle bir sıkıntımız var. Bismillah. Evet, Balıkesir çıktı. Balıkesir'i eliyoruz. Güle güle Balıkesir. Üf, inşallah videomun içine sıçmazlar. Yani videomun içine etmezler, yoksa ben sinirleneceğim, kafayı yiyeceğim. Evet, çeviriyoruz. Şanlıurfa. Evet, onu da eledik. Evet, Bolu. Onu da eliyoruz ve evet. Çeviriyoruz, çeviriyoruz. Hangi şehire inecek? Malatya olmasın, Malatya olmasın, Malatya olmasın. Ya Malatya. Memleketim elendi. Neyse olsun. Evet. Evet evet. Hangisi? Kahramanmaraş mı? Kahramanmaraş eleniyor.
Evet, Tunceli mi? Tokat mı? Tekirdağ mı? Siirt mi? Hadi bakalım. Tekirdağ, evet. Haydi bismillah. Kayseri. Ya durun ya, ben bunu saymıyorum. Niye? Çünkü ekranı nasıl siliyordum da biraz. Çark biraz daha fazla döndü. Ondan dolayı saymıyorum. Tekrardan çeviriyorum. Evet, ne çıkıyor? Trabzon eleniyor, evet. Evet, Trabzon eleniyor. Güle güle Trabzon. Nerede bu Trabzon? Heh. Haydi bismillah. Hangi şehir kazanacak? Hangi şehir sona kalacak? Göreceğiz. Evet. Iğdır. Iğdır'ı kaldırıyoruz. Güle güle Iğdır. Haydi bismillah. Hadi hadi. Güzel bir şey. Bilecik. Evet, Bilecik'i de veriyoruz. Ben niye hadi güzel bir şey dedim ya. Öf, kafam karıştı bir an, kusura bakmayın ya. Ben bunu başka çark sandım. Evet. <clears throat> Sese bak ya. Üf. Hatay mı geliyor? Hatay, evet. Evet. Arkadaşlar yalnız ben bazısını internetten buldum. Bazısını ise aklıma direkt geldiği için tak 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 yazdım. Evet, bu sefer hangi şehir geliyor? Yani gidiyor buradan, videodan ayrılıyor. Siirt. Evet.
Siirt de ayrılıyor aramızdan. Ve geriye kalanlarla devam ediyoruz. Giden gitmiştir. Karan Sarı abisindir. Evet. Karabük. 37 tane şehir kaldı. Yani 13 tane şehir elendi şu an. Ankara. Evet, o da gidiyor. Tokat. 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 Bize büyük tokat çaktı. Gitmeden önce bir tokat çakmış olduk. Yani şöyle çark bize bildiğin tokat çaktı. Evet. <laughs> Anladınız, anladınız. Tokadı çaktı, çaktı gitti. Ya ne diyorum ben ya. Çark bildiğim bize tokadı çaktı. Üf, neyse ya. Konya. Konya'da gidiyor. Ulan. Konya'da gidiyor. Güle güle Konya. Evet. Arkadaşlar mikrofonum yok. Tabletimin mikrofonundan kaydediyorum sesi. O yüzden sesim kötü geliyor. Sesim de biraz karın ya. Afyon. Evet. Afyon'u da gönderiyoruz artık güle güle. Çeviriyoruz. Hadi şöyle harika bir şey gelsin. Denizli. Haydi bismillah. Elazığ.
Arkadaşlar şimdi ben sürekli çark çeviriyorum ya. Acaba diyorum bir günde bir oyun videosu mu çeksek? Olabilir. Yani hep çark hep çark nereye kadar? Ben bir bakacağım. Şöyle güzel bir oyun varsa açarım. Beraber oynarız. Daha doğrusu isterseniz ben oynarım. Evet, çeviriyoruz. Dışarıdan sesler geliyor olabilir. Yani cam açık. Ne geliyor? Uşak. Kimin uşağı acaba? Evet. Ne geliyor? Giresun. Kime Giresun? <laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim. Espri bitmiyor. Neyse Giresun'u da eliyoruz. Kime Giresun? Çark. Kime Giresun? Tamam, tamam, bu kadar yeter. Suyu çıktı. Hakkari mi Erzurum mu? Yoksa Antalya mı? Hakkari'yi eliyoruz, güle güle. Hakkari nerede lan? Abo, Hakkari yok ha. Buldum. Gözümün dibindeymiş. Ben görememişim ya. Evet, devam. Çankırı, evet. Aslında benim bir fikrim var. Bir dahaki videoda acaba siz yorumlara ne bileyim yazsanız, bunu izleyen herkes bu videonun yorumlarına yapmamı istediğiniz şeyi yazsın. Ben de yorumlara hareketle gideceğim. Yap veya yapma diye iki seçenek koyacağım. Hangisi çıkarsa %50 %50 şans.
Hangisi çıkarsa yapma dersi yapmayacağım, yap dersiniz yapacağım da yani belli bir ölçüsü olması lazım benim için. Yani ne bileyim böyle evi şunu kır bunu kır demeyin bana. Ya şunu yap bunu yap. Yani hatta bir saat kendim seçeceğim. Yani lütfen yorumlarınıza dikkat edin. Bir de bana masraf olmasın. Yani bana öyle çok masraf olmasın yeter. Evet. Hadi. Kırıkkale. Arkadaşlar hani ben dedim ya. Mesela elliyoruz Kırıkkale. Hani ben dedim ya. Video fikri sundum ya. Siz de yorumları benim yapmamı istediğiniz şeyleri yazacaksınız. Ben de evet yapma veya yap diye yapacağım ya. Ha, biliyorsunuz. Yarına kadar. Yarın o videoyu çekeceğim Allah'ın izniyle. Ya video. Haberini sorsun. Yarın ben o videoyu çekeceğim. Tabi yana gelen yorumlara bakacağım sadece, ondan sonra giren yorumlara kesinlikle ama kesinlikle yani yapmayacağım ve yani videoya koymayacağım. İnşallah güzel şeyler yaparsınız. Böyle zorlanmayın veya ne bileyim. Ağlı. Au, ben de bir ağrı var ya arkadaşlar. Diyeceksiniz ki nerede? Nerede diye soracaksınız. Doğu Anadolu'da. <laughs> Evet. Bayburt. Evet, Bayburt. 24 tane şehir kaldı. Yavaş yavaş bir heyecan oluyor bazılarınızda. Biliyorum. Birçoğunuzda şu anda bir heyecan var. Van. Güle güle. Güle güle Van. Arkadaşlar eğer merak ediyorsanız hangi şehir bugün bu videoda kazanacak, sonuna kadar izleyin, zaten sonunda belli olur. Lütfen sonuna kadar kaydırmayın ya. Valla. İzleyin videoyu. Sonra niye anlamadık dersiniz. Gerçi benim ses biraz kötü olduğu için de anlamazsınız. Yani ben biraz zor duyuyorum. Ama ne yapayım yani, tablet kırık, ne yapayım. Sesi babince ayarlamaya çalışıyorum da.
Neyse. Vallahi tablet kırık ya. Ekranı ekranı çıkıyor. Ama neyse boş verin ya. Evet, sırada ne var? Samsun. Evet, Samsun'u da eliyoruz. Güle güle Samsun. Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Şehri elemek zorundayız. Bir de arkadaşlar biliyor musunuz? Ben küçükken Samsung telefon, tabletlerim falan, hani Samsung cihazlarının Samsun'da üretilip Samsun'da üretilip oradan geldiğini sanıyordum. Maalesef sonradan gerçeği öğrenince kalbim kırıldı. Keşke olsa. Keşke öyle olsaydı. İstanbul mu geliyor, Isparta mı? Bir dakika. Isparta. Evet, Isparta'yı eliyoruz. Güle güle Isparta. Heyecan var aranızda. Çok heyecan var. Biliyorum. Diyarbakır, evet Diyarbakır. Onu da ediyoruz güle güle. Son 20 şehir. Ondan sonra bitti. Vay. Ne gelecek bakalım. Bunun? Heh, Bitlis. Evet. Acaba. Yok yok. Neyse neyse boş ver. Yarın ben dediğim videoyu çekerim. Tabi yorumlar falan da bir gelsin yani bir zahmet. Bununla alakalı yorum atın. Evet, Batman. Evet, Zonguldak. Zonguldak'a da ediyoruz. Zonguldak nerede? Ha, burada. Sivas. Evet. Sivas'ta gidiyor güle güle.
Edirne. Son 15 şehir. Evet. Yozgat. <clears throat> Evet, Yozgat. Yozgat da elendi gitti. Uf. Vallahi bende bir heyecan var. Bakalım hangi şehir en sona karacak. Tunceli gitti. Tunceli'nin olmayacağı kesin. Evet. Çorum. Son 12. Adıyaman. Evet. Adıyaman'ı da eliyoruz. İstanbul'da eleniyor maalesef. Bir sürü şehir elendi ve son 10 şehir kaldı. Antakya'da gidiyor. Son 9. Çevir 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 çevir. Çanakkale. Çanakkale geçilmez. Aynı harı çarşı. Tam olarak hatırlamıyorum maalesef. İlkokulu öğrenmiştim. Evet. Adana'da elendi. Yani bunlar şansa bağlı yani. Ben öyle müdahale etmiyorum. Ya, gerçi biraz önce ben biraz işte ufak bir müdahalede bulundum. O da ekranı silmek için. Ama onu saymadım zaten. Haksızlık olur diye. Evet. Ne çıkıyor?
Düzce 81 plakası plakalı Düzce gidiyor. Evet, ne kadar? 6 şehirimiz kalmış. 6 tane şehir. Evet. Bakalım arkadaşımın şu anda bulunduğu şehir oran şehir sonda kalabilecek mi? Bunu birazdan göreceğiz. Neresi olduğunu sonra söyleyeceğim. Açık bir merak olsun değil mi videoda? Ahayt. Neydi ya? Ya unuttum ya. Bir daha çevireceğim. Yanlışlıkla unuttum ya. Neyse. Arada olur öyle şeyler ya. İnsanı sonuçta bir şeyleri unutur. Bu sefer Kayseri. Güle güle Kayseri. Son 5 şehir. Vay, ikiliye ikiliye geçtik. Bu biraz riskli olacak. Çoğu şehir için biraz riskli. Karaman. Evet. Muydu Antalya mıydı? Dur. Eskişehir ya. Şimdi hatırladım. Bu videoda hep bir şey unutuyorum ya. Evet, son 3 şehir: Ordu, Erzurum, Antalya. Bismillah. Ordu. Evet, arkadaşımın şu anda bulunduğu şehir elenmiş oldu. Arkadaşımın annesi Ordulu, babası Trabzonlu. Evet. Neyse, şimdi Erzurum, Antalya. İki tane şehir kaldı. Bakarım hangisi kazanacak. Evet. Bekleniyor.
Antalya kazandı. Tebrikler. Vay, Antalya kazandı demek. Ulan Antalya. Gene Antalya kazandı. Evet, bugünlük bu kadardı. Şimdi yeniden söylüyorum bazı duymayanlar için. Öncelikle ne mi yapacağız? Siz yarına kadar yorumlara yapmamı istediğiniz şeyleri yazacaksınız. Ama ölçülü olsun yani, yok neymiş kafanı şuraya sok buraya sok. Yok onu yap, yok şunu yap. Biraz ölçülü olun yani. Olmayan, ölçülü olmayanları yapmayacağım. Kimse kusura bakmasın. Bir öyle çok masraf olacak şeyleri de yapmayacağım. Yani. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın, görüşürüz. Haydi bismillah. Kapatıyorum. Abi de bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.